Bir başka sorumuz yine bu e, aile arasındaki oturmalar, kalkmalar, misafirliklerle alakalı hocam. E, bazı kardeşlerimiz e, diyor ki işte özellikle büyüklerimiz, dedelerimiz işte amca çocukları, dayı çocukları hepsi bir arada oturabilirler. Birbiriyle yemek yiyebilirler. Hani mahrem, namahrem konularında e, herhangi bir sıkıntı olmaz deniyor. Bununla alakalı hocam ne söyleyebiliriz? Amca çocukları, teyze çocukları bir arada oturup yemek yiyebilirler mi? Yoksa muhabbet edebilirler mi?
Bakın İslamiyet'te tabii bu bahsettiğiniz amca çocukları derken hepsinin erkek veya hepsinin bayan olmadığını, hilafını kastediyorsunuz.
Evet, evet.
Yani amca kızıyla veyahut da bir kızın amca oğluyla, dayı kızıyla beraber e, hasbihal olması.
Amcaoğlu, evet. Hı hı.
E, fıkhi kaynaklarımıza baktığımız zaman mahremiyet ölçülerinde e, bir neseben mahremiyet vardır.
Hı hı.
Bir rada dediğimiz süt yoluyla mahremiyet vardır. Bir de sıhriyet dediğimiz dünürlülük veya dünüşlülük diye, yani evlilikten kaynaklanan bir mahremiyet vardır.
Evet.
Bunun haricinde velev ki kişiler arasında bir akrabalık bağı olsa da eğer mahremiyet yok ise bunlar nikahı düşen kişilerdir.
Hı hı.
Dolayısıyla sokakta herhangi bir kadının o erkekle durumu ne ise kişisinin akrabası olduğu halde ama evlenmesi meşru olan bir kadın ise onun durumu aynı, belki daha da ötedir.
Hı. Evet.
Niye daha da ötedir diyorum? Şu manada. Çünkü yabancı bir kadınla diyaloğun oluşması daha zordur ama akrabalık bağları açısından kişilerin birbirleriyle tanışması daha fazla olduğu için bunların tehlikeye gitmeleri daha büyük tehlikelidir.
Daha kolay. Hı hı. Hı hı.
O yüzden ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam özellikle kayınla alakalı veyahut da baldızla alakalı ki ham tabiri kullanıyor, onun ölüm olduğunu, ölüm olarak nitelendirmiştir.
Hı hı. Evet.
Yani daha büyük tehlike olduğunu ifade etmiştir. O yüzden bunlardan şiddetli bir şekilde kaçınmak gerekir.
Hı hı.
Ee, akrabalık bağlarını devam ettirmek demek, bunlarla her daim beraber aynı ortamda oturup muhabbet etmeleri demek değildir.
Hı hı.
Mahremiyet ölçülerinde dikkat ederek akrabalık bağlarını devam ettirmek gerekir.
Evet.
Dinimiz bize bunu emreder.
Hı hı.
E, bu manada işte laubalilik olsun. Sadece onlarla değil, yani bulunmuş olduğumuz çevrede veya bulunmuş olduğumuz meslek itibarıyla bir bayanlığın gelip de sizde olacağı diyalogda da bu konuda çok titizlik gösterilmesi gerekir. Yani iki kelimeyle ifade edebileceği bir sözü varsa onu üç kelimeyle ifade etmemelidir.
Hı.
İşte siz onu iki dakikada gönderebilme imkanınız varsa bunu iki buçuk dakikaya çıkarmamalısınız.
Evet.
Ee, ve tabii diğer civari konumlara da dikkat etmek kaydıyla.
Hı hı.
Yani burada işte ben kendimden eminim, bana bir şey olmaz şeklinde ifadeler yanlış ifadelerdir.
Benim kalbim temiz. Evet.
Çünkü şer'i şerif şahıslara endeksli değildir. Burada genel bir kurallama vardır.
Hı.
Bir de hani benim kalbim temiz, bana bir şey olmuyor, siz ne kadar kötü düşünüyorsunuz şeklinde bir algı.
Çok söyleniyor, evet.
Veyahut da işte çok tesirleniyorsunuz. Ben Farklı kişileri görsem de bana bir şey olmuyor ama siz hemen tesirleniyorsunuz. Bu biraz da ünsiyetle alakalıdır. Hmm. Yani bir adam e, uzun bir zaman haram görmese o kişi haramı gördüğü andaki o kişinin tesiriyle her daim haramın içinde olan bir kimsenin o haramdan tesiri tabii ki farklı olacaktır.
Aynı olmuyor. Evet.
Ama bu farklılık günaha yansıyan bir farklılık değildir. Hmm. Yani bana bir şey olmuyor o zaman bana günah değildir şeklinde bir algı yanlıştır.
Evet.
Aksine daha kötü bir haldesin.
Hı.
Yani şöyle misal verebiliriz. Beyaz çorap ile siyah çorap misali. Siyah çorabı iki gün giyseniz e, su kaldırır, bir şey olmaz.
Evet.
Ama beyaz çorabı bir günden sonra kiri belli eder.
Hı hı.
Oysa siyah çoraba da aynı kir bitişmiştir. Aynı kir ona da gelmiştir ama gözükmemektedir.
Kesinlikle. Gözükmemekte.
Size bana bir şey olmuyor demeniz siyah çorap misali, o derece beraber oldunuz ki bir ünsiyet oluştu, bana bir şey olmuyor.
Evet.
Yoksa öteki kişinin ondan dolayı işte farklı alanlara kendisini çekmesi, farklı duygulara kapılması onun kalbinin kötü olmasından dolayı şeklinde değil, belki onlarla ünsiyetinin olmamasından kaynaklanmıştır.
Evet.
O yüzden bu bizim fıkhi değerlendirmede o onun açısından helal, bunun açısından haramdır şeklinde düşünülmez.
Evet.
Mutlak manada şer-i şerif sınırı çizmiştir. Şer-i şerif eğer buna izin vermiyor ise senin kalbinin ona karşı uyanıp uyanmamasının önemi yoktur. Bu caiz değildir. Bu konuda şiddetli bir şekilde kaçınmak gerekir.
Evet.
İşte e, aynı şekilde kadın kardeşlerimiz de, bayan kardeşlerimiz de bu konuda dikkat etmelidirler.
Dikkat etmesi lazım.
E, kendilerini geri tutmalıdırlar. E, din adına, İslam adına bir takım hizmetler yapıyor der, derken diğer taraftan, sağ taraftan şeytana da hizmet etmemek gerekecektir.
Etmemek lazım.
Çünkü çok kötü şeyler <clears throat> duyuyoruz, çok farklı olayları duyuyoruz ve bu olayların hep arka planına baktığımız zaman öncesi iyi niyetten başlayan şeyler, hizmet adı altında başlayan şeyler ama farklı mecralara gittiğini görüyoruz.
Maalesef. Hı hı.
O yüzden şer-i şerif bunu yasağını koymuştur. Zina yapmayın dememiş, zinaya yaklaşmayın demiştir.
Yaklaşmayın demiştir.
Bu bizim için çok büyük.